Merhaba arkadaşlar. Bugün 9. sınıfa geçen arkadaşlarımız için 8. sınıfın tekrarı olacak şekilde birkaç tane hatırlatma sorusu çözeceğiz. 9. sınıftaki göreceğimiz ilk konuların hepsi aslında 8. sınıfta gördüğümüz konuların devamı. O yüzden eğer 8'deki konuları hatırlamıyorsak mutlaka tekrar etmemiz gerekiyor. Yoksa 9. sınıfın konularını, matematik konularını asla anlayamayız. Bu derste rasyonel ifadeler, üslü sayılar, köklü sayılar, cebirsel ifadeler, tam sayı aralıkları, mutlak değer gibi konuların tekrarını yapacağız. Genel soru üzerinden konuyu hatırlatan sorular çözeceğiz. Bu konuların hepsi 9. sınıfta tekrar tekrar karşınıza çıkacak. O yüzden eğer bu konularda bir eksiğiniz varsa mutlaka tamamlayın. Hadi birlikte başlayalım. İlk sorumuza birlikte başlayalım. Rasyonel ifadelerle başlıyoruz. Kısa bir hatırlatma yapalım. Rasyonel ifadelerde toplama ve çıkartma işlemi yaparken ilk önceliğim paydalarının eşit olmasıydı. Burada 1 bölü 3 artı 4 bölü 5 denmiş ama paydalarından birisi 3, diğeri 5. O zaman bunları ortak bir sayıda eşitlemem gerekir. 3 ve 5'in eşitlenebileceği en küçük sayı 15. O yüzden buradaki kesri 5 ile buradaki kesri de 3 ile genişleterek payda eşitliyorum. Birlikte başlayalım. Burada genişletirken her iki sayıyı da genişlettiğim sayıyla çarpmam gerekir. 5 kere 1 5, 5 kere 3 15. Arada artı işlemi var. 3 kere 4 12, 3 kere 5 15. Son durumda paydalar eşit. O halde işlem yapabilirim. Eşit paydayı aynen yazıyorsun. Buna dokunmuyorduk toplama ve çıkartmada. Üst tarafı topluyorum. 5 artı 12'den 17 bölü 15 olur diyoruz. Geldik çıkartma işlemine. Yine aynısı. Paydalar eşit olmalı. Birisi 2, diğeri 4. 2 ve 4'ün eşitlenebileceği en küçük sayıyı düşünüyorum işlem kolaylığı olması için. 4 de eşitlenir. Bu zaten 4. Buna bir şey yapmana gerek yok. Ama bunu 2 ile çarpabilirsin. 2 kere 3 6. 2 kere 2 4. Eksi, buna hiç dokunmadık. 2 bölü 4. Paydalar eşit. Çıkartma işlemi. Paydayı aynen yazdık. Yukarıya geliyorum. 6 eksi 2. Ne olur? 4. 4 bölü 4 yani nedir? 1. Cevabımız 1 olacak. Toplama ve çıkartmada mutlaka ama mutlaka paydalar eşit olmalı. Genişleterek veya sadeleştirerek bunu sağlıyoruz. Ama gelelim çarpma ve bölmeye. Burada paydaların eşit olmasına gerek yok. Dümdüz çarpabilirsin ama sadeleştirirsen senin için işlem kolaylığı olur. Buna elinin alışması gerek. Yoksa sorularda çok yavaşlarsın. Bizim hıza ihtiyacımız var. Ne yapalım? Mesela buraya baktığımızda Sadeleştirirken nasıl sadeleştireceksin? Bak burada bir tane yukarıdan bir tane aşağıdan sadeleştirmen gerekir. Yani bu 7 ile 2 ya da 5 ile 21 sadeleştirmez. Ne diyorsun? Bir tane yukarıdan bir tane aşağıdan götürerek sadeleşir. O zaman burada çarpma işleminde direkt sadeleştirebilirsin. 5 ile sadeleşecek bir sayı yok. 21'e bakıyorum bak 21 yukarıda, 7 aşağıda. Bunlar birbiriyle sadeleşebilir. Her ikisi de 7'ye bölünür. 7'yi 7'ye böldük, 1 kaldı. 21'i 7'ye böldük, 3 kaldı. Bak bir tane yukarıdan bir tane aşağıdan sadeleştirdim. Çarpma işleminde asla yan yana olanlar sadeleşmez. Dikkat! En çok yapılan hatalardan birisi. Son durumda sadeleştirebileceğim başka sayı kalmadı. O yüzden artık çarpıyorsun. 5 çarpı 3 ne oldu? 15 bölü 1 çarpı 2 ne oldu? 2. 15 bölü 2 aradığımız cevap. Çarpma işlemi bu şekilde. Gelelim bölmeye. Bölme işleminde bir kuralım vardı. Neydi bu kural? Birinci aynen kalır. Birinci aynen kalır. İkinciyi ters çevir ve çarp. Ters çevir, çarp. Çok önemli bir kural. Bilmiyorsanız bunu yazın ve odanıza asın. Bilmem gerekiyor. Birinci aynen kalır. İkinciyi ters çevir, çarp. Ne demek bu? Birinci kesir aynen kalıyor. Buna dokunmuyorum. 12 bölü 5. İkinciyi ters çevir. Bu ikisini ters çevireceğim. 24 bölü 7 ters çevirirsek 7 bölü 24. Sonra çarp. Bu ikisini artık çarpıyorum. Peki çarpmada ne yapıyorduk? Bir yukarıdan bir aşağıdan sadeleştiriyorduk. Burada 5 sadeleşmez. 12'ye bakalım. 12 ve 24 birbirinin katı. Her ikisini de 12'ye bölebiliriz. 12'ye böldük 1, 12'ye böldük 2. Bir yukarıdan bir aşağıdan sadeleşti. Artık çarpıyorsun. 1 çarpı 7 7. 5 çarpı 2 10. 7 bölü 10 aradığımız cevap olur diyoruz. Rasyonel sayıları bu şekilde tekrar ettik. Lütfen soru çözümü yapınız. Gelelim üslü sayılara. Üslü sayılar çarpma işleminin aslında kısaltılmış haliydi. Ne demek bu? Burada 4 tane 3'ü çarpıyorum. Kaç tane? 4 tane. Kaç tane 3'ü çarpıyorsam o ifade bu şekilde yukarıya geliyordu. Bunlara üslü ifade diyorduk. Diğer örneğe geldik. Kaç tane var? 3 tane var. O zaman eksi 2 üssü 3 diye yazabiliriz.
Burada direkt söylemiş 39 tane 7. Benim bunu çarpmam mümkün mü? Hayır değil. Benden zaten bunun cevabını istemez. Bunun gösterimini ister. Ne yapacağım? 7 üzeri 39. Bu şekilde. Geldik alt tarafa. X'ler y'ler olabilir. Hiç korkma, mantık aynı. Hangi sayıyı çarpıyorsan onu aşağıya, x'i aşağıya. Kaç tane çarpıyorsan onu da yukarıya, y'yi yukarıya. X üzeri y şeklinde yazabilirsin. Sayfayı geçtik. Gelelim ikinci sayfamıza. Bu sefer köklü ifadeler. Şöyle yapalım. Köklü ifadeler çözülürken o sayı hangi sayının karesidir diye düşünüyorduk. 4 sayısı 2'nin karesidir. Bunu bu şekilde yazdım. Kökü de aynen yazıyorum. Kare ve kök yan yana geldiği zaman birbirini götürür. Kare, kök birbirini götürdü. Ne kaldı içeride? 2. Bu kadar. 25. 25 hangi sayının karesi? 5'in. 5'in karesini yazdık. Kökü yazdık. Kare, kök gitti. Ne kaldı? 5 kaldı. 36. 6'nın karesi yazdık. Kare, kök gitti. Ne kaldı? 6 kaldı. Bu kadar. Yan tarafa geldik. Kesirli, korkma. Bildiğin gibi devam et. 100 sayısı 10'un karesidir. 81'de 9'un karesidir. Yani bu içerideki ifade 10 bölü 9'un karesi oldu. Kare ile kök birbirini götürmüyor muydu? Kesirle ilgili bir şey söylemedik ki. Yine kare ile kök birbirini götürür. 10 bölü 9 kalır. Ama burada bir parantez açalım. 100 bölü 9 deseydi bunu yapamazdık. Her ikisi de tam kare olduğu için kareleri çıkarttık. Dikkat. İçeride bir işlem var. Şimdi kare ile kök birbirini götürüyor. Evet ama bak burada bir toplama işlemi var. Dikkat. Kafama göre bunları götüremem. Ne yapalım? İşlem önceliği. İlk önce köklü ifadenin içini çözmen gerekir. Bu işlemi yapmam lazım. Yapalım. 6'nın karesi 36. 8'in karesi 64. Bunları topla diyor bana. Toplayalım. 36 ile 64'ü topladığın zaman 100 gelecek. Kök 100. A 100 ne? 10'un karesi. Kare ile kök ne olur? Birbirini götürür. Ne kaldı geriye? 10 kaldı. Cevabımız 10'muş. Geldik buraya. Sonuncu köklü sayı sorumuz 1,44. Bu tarz virgüllü soruları ilk önce rasyonel hale getirin. Nasıl getiriyordum? Bu sayıyı virgülsüz hemen yazıyorum. Bölü virgülden sonra kaç tane sayı varsa o kadar sıfır koyuyorum. Başına da 1. Bu sayı aslında 144 bölü 100'müş. Kök içerisine aldık. Düşünelim, acaba bunlar neyin karesi? 100 10'un karesi. 144 de hatırlayın 12'nin karesiydi. Yani bu ifade 12 bölü 10'un karesi olur. Bir de karekök var. Kare ile kök birbirini götürür. Ne kaldı geriye? 12 bölü 10 kaldı diyebiliriz. Aradığımız cevap buymuş. Gelelim bir diğer soruya. Bize verdiği sayıları sayı doğrusu üzerinde göster demiş. Şimdi köklü ifadeleri sayı doğrusu üzerinde gösterirken hangi iki sayı arasında olduğunu düşünüyorduk. Şimdi kök 5. 5 sayısı 6 ile 7 arasında oldu. 5 değil, kök 5. Dikkat et. Ne yapıyorum? Bu sayı hangi iki sayının karesi arasındadır diye düşünüyorum. Çünkü köklü ifade içine sayı girerken kare alınır. Ne yapalım? Kök 5 sayısını bir düşünelim. Kök 5'ten önceki ve sonraki tam kare sayıları düşünüyorum. Ne var? 4 var. 4 2'nin karesidir. 4'ten sonra ne var? 3'ün karesi yani 9. Yani kök 5 kök 4 ile kök 9 arasında. Buradaki mantığım bu sayıyı hangi iki tam kare sayı arasında düşünüyorduk. O zaman ben bunu bir yazayım şuraya. Kök 5 kök 9'dan küçük, kök 4'ten büyük. Burada bak dikkat et, kök 5 kök 6'dan da küçük ama 6'yı da bilmiyorum. Amacım değerini bildiğim bir sayı üzerinde uğraşmak. Kök 9 nedir? 3. Kök 4 nedir? 2. O zaman benim aradığım sayı hangi iki sayı arasında? 2 ile 3 arasında bir yerde. Kök 4, kök 5. 4'e daha yakın olduğu için 2'ye daha yakın çizdik. Kök 5 burada bir yerde olur diyoruz. Farklı bir renk alalım. Şimdi kök 19 aynı mantıkla düşünelim. Hangi iki tam kare sayı arasında? Kök 19'dan bir önce ne var? 16 var. Bir sonrası nedir? 25. Yani kök 19, kök 16 ile kök 25 arasında. Şuraya yazıyorum tekrar daha net görelim. Kök 16 küçük, kök 19 küçük, kök 25. Kök 16 dışarıya 4 olarak çıkar. Kök 25 5'in karesi 5 olarak çıkar. O zaman bizim aradığımız sayı 4 ile 5 arasında şurada ortalarda bir sayı. Kök 19 burada bir yerde olur diyoruz. Burada bir artı 1 var. Bunu bir inceleyeceğim ama önce kök 3'e bakıyorum. Aynı mantıkla düşünelim. Kök 3'ten bir önceki tam kare sayı 1. Bir sonraki tam kare sayı 4. Yani kök 3, kök 1 ile kök 4 arasında. Şuraya bir yazalım.
Kök 1 küçük, kök 3 küçük, kök 4. Kök 1 1 diye çıkar. Buna hiç dokunmadık zaten. Kök 4 2 diye çıkar. Şimdi kök 3 1 ile 2 arasında ama benden kök 3'ü istemiyor ki. Kök 3 artı 1'i istiyor. O zaman ben bunun yanına bir 1 eklemeliyim. Eşitsizlikleri hatırla. Bir tanesine ne yapıyorsan hepsine aynısını yapman gerekir. Kök 3'e 1 eklediysem her birine 1 eklemem lazım. Ekleyelim. 1'e 1 ekledik 2. Kök 3'e 1 ekledik. Dikkat! Köklü ile tam sayı toplanmaz. Devam. 2 ile 1'i topladık. 3. O zaman bizim aradığımız ifade 2 ile 3'ün arasında bir yerde. Şurada rastgele gösterebilirsin. Kök 3 artı 1. Buymuş. Bu şekilde ifade ettik. Gelelim aralıkları sayı doğrusu üzerinde göstermeye. Eksi 2, eksi 3 demiş. Bunlar da bence daha şık, güzel görünsün diye şurada bir yerde 0 yapabilirsin. Eksi 2 0'ın tabii ki diğer tarafında eksi 2. 3 de sağında kaldı. Eksi 2 ile 3 arasını arıyorum. Bu şekilde dalgalı gösterdim. Parantezlere dikkat. Eğer kapalı parantez varsa eksi 2 ve 3 dahildir. Dahilliği gösterirken içini dolduruyorsun. Kapalı parantez içleri dolu olur. Gösterelim. Eksi 2'nin olduğu yere bir nokta koydun ve içini taradın. 3'ün olduğu yere bir nokta koydun ve içini taradın. Bu şekilde. Eksi 2, 3 kapalı aralığı. Diğerine geldik 3 ile 7. 0'ı şurada bir yerde göster. Canın nerede isterse orada gösterebilirsin. 3, 7. Şimdi 3 kapalı aralık. 3'e bir nokta koydun, içini doldurdun. Ama 7 açık aralık. Açık olduğunu, yani 7'nin dahil olmadığını gösterirken bu sefer içi boş bir nokta koyuyorsun. Bu şekilde gösterdik. Eksi 3 ile 7 arasını arıyorum. Eksi 3, 7 aralığı. Bu şekilde gösterebilirsin. Sonuncusuna geldik. Eksi 5, 0. Yine 0'ı burada gösterdik. Eksi 5 de şurada olabilir. Her ikisi de açık. Yani her ikisi de içi boş yuvarlak olmalı. Bu şekilde gösterdin ve bunları taradın. Eksi 5, 0 açık aralığında bu şekilde göstermiş olduk. Gelelim son sayfamıza. Cebirsel ifadeler ve mutlak değer kaldı. Bunları da yaptığımız zaman 8. sınıfın genel 9. sınıfa yarayacak bir tekrarını yapmış oluyoruz. En sade halini bul demiş. En sade halini bulurken bilinenleri ve bilinmeyenleri ayrı ayrı düşünmem gerekir. İlk soruya bakalım. Burada neyi biliyorum? 3 ve eksi 1'i. Neyi bilmiyorum? X'leri. O zaman ilk önce x'leri düşün. Bir tane 4x var. Bir tane eksi 2x var. Sakın eksiyi unutma. O eksi orada süs olarak durmuyor. X'in başında.
Yapalım. Bu işlemi yap. 4x'ten 2x çıktı. Bunları karıştırıyorsan elma gibi düşünebilirsin. 4 elmadan 2 elma çıktı. Ne kalır? 2 elma kalır. O zaman 4x'ten 2x çıktı. Ne kaldı? 2x kaldı. Sonra bildiklerim. Artı 3, eksi 1. Artı 3, eksi 1. Ne olur? 3'ten 1 çıktı. 2. Cevabımız bu. En sade hali 2x artı 2'ymiş. İkinci soruya baktık. Çarpma işlemi var, parantez var. Burada yapman gereken ilk şey dışarıdaki sayıyı içeriye dağıtmak. Dışarıdaki sayı içeriye dağılır. Dağılmak nedir? Bak burada hangi işlem var? Çarp. Çarp diyor. 2'yi içerisiyle çarp. Çarpalım. 2 çarpı 5x. 2 kere 5 10. 10x. 2 çarpı eksi 3. Ne olur? 2 çarpı eksi 3. 2 kere 3 6. Eksini de başına koyduk. 10x eksi 6. Geldik bir diğerine. Şimdi x'leri ilk önce işleme dahil edeceğim ama bak burada parantez var. Sana ne diyor? Önce çarp. Önce çarpalım. Eksi 3 içeriye dağıtıyorsun. Sakın eksiği unutma. Eksi 3 ile 2x'i çarptık. Eksi 6x. Eksi 3 ile artı 1'i çarptık. Eksi 3. Bunları tekrar yazıyorum. Hızlandığın zaman bunları tekrar yazmana gerek kalmayacak. Sonra x'ler kendi arasında, sayılar kendi arasında. Eksi 6x ile artı 2x'i işleme sokarsak eksi 6 artı 2 daha eksi 4x eksi 3 artı 7 daha artı 4. Cevap buymuş. Bir diğer sorum. Verdiği şekillerin çevresini bulunuz. İlk önce şekilleri hatırlayalım. Dikdörtgen, buna 90'ları yazalım. Kare, çember, üçgen. Dikdörtgenin çevresini bulurken tüm kenarları tek tek toplayacağım. Dikkat et, karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Dikdörtgenin kuralıydı. 3x artı 1, 3x artı 1, x artı 2 karşısıyla eşit olur. X artı 2. Bunu toplayalım. Tek tek toplayabilirsin veya bunlardan 2 tane olduğu için bu ikisini toplayıp 2 ile çarpabilirsin. Hangisi kolay geliyorsa ben burada hepsini tek tek toplamayı tercih ediyorum. İlk önce x'leri toplayacağım. Şimdi dikkatli izle. 3x, 3x daha 6x, x daha 7x, x daha 8x. Tüm x'leri topladım. Tam sayılara geldim. 1, 1 daha 2, 2 daha 4, 2 daha 6.
8x artı 6 oldu. Gelelim kareye. Kare tüm kenarları aynı olan şekilde. O zaman bir kenarı 3x artı 1 ise tüm kenarları 3x artı 1'dir. Çevreyi bulurken tüm kenarları topluyorum. 4 kenar var. Yani aslında 4 tane 3x artı 1'i arıyorum. 4 tane. Tane nedir? Çarpma işlemi. O zaman çarpalım. Ne yapıyorduk çarpmada? 4'ü içeriye dağıtıyorduk. Hadi dağıtalım. 4 çarpı 3x ne olur? 12x. 4 çarpı 1 ne olur? 4. Demek ki bunun çevresi 12x artı 4. Üçgene geldik. Yine aynı tüm kenarları topluyorum. Tek tek toplayacağım. İlk önce x'ler. X, 2x daha 3x. 3x daha 6x. 5, 2 daha 7. 1 çıktı. Dikkat et, eksi var. 7'den 1 çıktı. 6. 6x artı 6 bunun çevresiymiş. Buraya geldik. Çember. Çemberin çevresini hatırlıyor muyuz? Dikkat. Eski formülleri tekrar edelim. Çemberin çevre formülü neydi? 2 pi r. 2 pi r demiştik. Buna 2 tane pi r gibi aklında kalabilir. 2 pi r. Şimdi iki formül de var. Pi'yi kaç aldık? 3 soru söylemiş. R'yi kaç vermiş? X. Çarptığımızda çevreye buluruz. 2 çarpı 3'ten 6x dairenin çevresi olur diyoruz. Geldik son soruya. Mutlak değer. Mutlak değer neydi? Mutlak değeri bir uzaklık gibi düşünüyorduk. Uzaklık negatif olabilir mi? Hayır. Yani şöyle düşün. Senin bir arkadaşın olan mesafen eksi 2 metre, eksi 5 metre olabilir mi? Hayır. Ne olur? 2 metre, 5 metre olur. Mutlak değer diyorsa negatif bir ifade olamaz. O yüzden mutlak değerin içerisi negatifse dışarıya pozitif çıkıyordu. Olayımız bu. İlk örneğe baktık. Eksi 3. Eksi 3 uzaklık ne olur? 3 olarak çıkar. Artı 7. Bu zaten artı. Buna dokunacak mıyım? Hayır. Aynen çıktım. 7. Buraya dikkat. Şimdi mutlak değer eksi olamaz. Uzaklık belirtir. Evet ama mutlak değer eksi olamaz. İşlemin tamamında eksi olabilir. Bak şimdi bu mutlak değer eksi 2 nasıl çıkar dışarıya? 2. Bunun dışında ne var? Bir tane daha eksi var. Buna dokunmuyorum ki bu işlemin kendisinde. Cevap eksi 2 olur. Dikkat. Yan tarafa geldik. Mutlak değerin içinde iki tane işlem var. Bir eksi 2, bir artı 5. Bunu yapmam lazım. Eksi 2 artı 5 daha artı 3 olur. Eğer bunlarla karıştırıyorsan borç para mantığını düşünebilirsin. Eksiler borç, artılar paradır. 2 lira borcun 5 lira paran varsa totalde 3 lira paran olur diyebilirsin. Artı 3. 3 zaten artı, aynen çıkar.
Eksi 12 artı 2. 12 lira borcun, 2 lira paran var. 10 lira borcun olur. Borç eksiydi. Eksi 10. Eksi mutlak değer olamayacağı için dışarıya artı 10 olarak çıkar. Eksi 14, eksi 3. 14 lira borcum var. 3 lira daha borçlandım. Toplam borcum 17 olur. Borçlar eksiyle gösterilir. Eksi 17. Mutlak değerde dışarıya artı olarak çıkar. Artı 17 olur diyebiliriz. Evet. Hatırlatma sorularımız bu kadardı. Lütfen tekrar edip soru çözün. 9. sınıfta bu konuların hepsine ihtiyacınız olacak. Bugünlük bu kadar.